Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son bu tab barın görünmesini istemiyorduk. Ee, hemen onu kaldırmak için zaten e, basit bir çözüm var. Buraya shell diyeceğim. E, tab bar is visible diye bir şey var. Hemen buraya geliyorum. Bunu false yaptığım anda e, gitmesini bekliyorum. Tabii bir rebuild etmemi bekleyecek. Apply deyince uygulayacak mı? Hayır. Hemen bir tekrardan çalıştıralım. Bunu da kaldırdığımızı gördükten sonra e, ardından e, view modellerimizi oluşturmaya başlarız. Bu şekilde e, tab bar is visible false dediğimiz zaman alt tarafın gittiğini gördük. Şu şekilde. E, created task, View test page. Bunların hepsini getiriyor bu şekilde. E, setting sayfası. Bunların temelde görmüş olduk. Şimdi e, bir de aydınlık temanın denemesini görelim hemen. E, veri tabanını açıyorum şuradan. Hemen e, ilgili veri tabanındaki değeri sıfır yapıyorum. Kaydediyorum. Tabii şu şekil size de göstereyim. Temayı sıfır yaptım. Şimdi tekrar ayağa kaldıracağım projeyi. E, bu sefer de e, beyaz yani light tema, aydınlık temanın gelmesini bekliyorum. Aydınlık temayı da görelim. Bu şekilde bir aydınlık temam oluyor. E, benzer şekilde görmüş olduk. Şimdi devam edelim. Okey. Ee, şimdi view modellerimizi yavaştan oluşturmaya başlayacağız. Hemen view model klasörümü açıyorum. Şu yan tarafı komple kapatayım. Hı. Şimdi şöyle temelden. Hemen geliyorum. Add new folder. View models. View models altında bir tane common view model oluşturacağım. Bu şekilde hemen common diyeceğim. Ee, base bir e, view model olacak. Bu normal. E, şöyle yapalım. Ee, base view model diyorum. Base view model. Bu şekil. Hemen ilgili namespace'i düzeltip Ctrl R, Ctrl G. Şu şekilde hemen public diyorum. Bu partial olacak view modellerimiz. E, observable object'ten bunu türeteceğim. Observable object şeklinde yazdık. E, şimdi artık diğer view modellerimi bundan türeteceğim için e, hepsine işte observable object yazmama gerek kalmayacak. E, şimdi diğer view modellerimi hemen oluşturmaya başlayalım. Her bir sayfamın bir view modeli olacağı için hemen her bir sayfa e, bazında bir tane view model oluşturacağım. Bu hariç hepsini kapatıyorum. Bak biz aynen. Hemen geldim. Add new item. E, mesela add task, e, add task view model şeklinde isim veriyor olacağım. Hemen hızlı hızlı gideceğiz. Public e, partial base view model. Bu şekilde Ctrl R, Ctrl G. E, temel şekilde oluşturacağım. E, çok vakit gitmezse e, homepage için birkaç tane fonksiyonumu yazar. E, deneme fırsatımız olursa da deneriz hemen. Şimdi yanlışlıkla sayfayı açtım. Hemen buradan geliyorum. Add new item. E, deleted e, view model diyeceğim şu şekilde. Page e, ibaresinin yerine view model ekliyorum aslında hepsinde. Şimdi burada hemen hızlı hızlı gidelim. Base view model, Ctrl R, Ctrl G. Hemen diğerlerini de ekleyelim hızlı hızlı. Detail task view model şekil.
partial ve base view modelden türe favorite task view model şekil base view model public partial şeklinde hemen yerlerinde ekleyelim hızlı hızlı. Bunların içerisinde view, e, page'lerimize bağlantı yapacağız. E, home view model mode yazdık yanlışlıkla. Yes. Şekil. Okay, temizledim. Public partial base view model. Şurada base view modelden de türemiştik. Okay. Şimdi devam edelim hemen. Evet. Home page'den sonra list task view model. Buraları hemen hızlı hızlı ileri sarabilirsiniz kendiniz yaptıysanız. Public partial base view model list task with status view model. Bunun ismi biraz uzun oldu. Yapacak bir şey yok. Şekil public partial ve base view model R G. Hemen şuradan geldi. Son sayfam settings view model. Şunun sonuna da bir S koyalım. OK. Public partial base view model. OK. Bütün view modellerim eklendi. Ee, şimdi view modellerim e, temelde bizim ne işimize yarayacak? View modelleri e, sayfalarla, page'lerle bir bağlantısını sağlayacağız. Hepsini kapatıyorum burada. E, home page'i açalım. E, home page içerisinde vaktimiz varken hızlı hızlı tamamladık buraları. E, işlemlerimizi yapalım. Şimdi burada e, home page'imde e, benim temelde beni karşılayacak bir yazı olacak burada. İşte good morning Mustafa Gönültaş şeklinde. E, bir de e, tasklarım olacak. Şimdi benim bunları e, karşılamam ismi nereden alıyordum? Settings'ten alıyordum. Onun için iki tane property'm olacak. Bir settings birincisi. Bir de taskları listelediğim için task e, property'm olacak. Taskları tuttu. Onun için hemen geliyorum buraya. Private e, settings model şekil. E, settings'i ekle. Bir de e, private e, task modelim vardı. E, task şeklinde bu çoğul olacak. Bu ayarlar tek de olabilir. E, şimdi hemen şu şekilde geliyorum. Attribute'ümü ekleyeyim. E, observable property şeklinde. Aynen. E, buraya da ekleyeceğim. Bu şekilde tamamdır. Şimdi constructor oluşturacağım bir tane. Constructor'dan önce e, ben metot yazacağım ana sayfayı yüklemesi için. Hemen geliyorum buraya. E, private e, asenkron olacak. Çünkü A P I'ye istek atacağım. E, void diyorum. Test de diyebiliriz. Size kalmış. Get home page e, details diyeceğim bu şekil. E, home page detaylarını getiren fonksiyon. Herhangi bir parametre almayacak. İçerisine gireceğim. E, task Tasks diyeceğim. Şu şekil. Bunun oluşturmuş olduğu property'ye gidiyorum. Burada await e, H T T P e, client helper nokta send async, e, task'ları çekeceğim için e, ve list halinde çekeceğim için list küçüktür büyüktür e, task model şeklinde isim veriyorum ve devam ediyorum. Burada e, app nokta base U R L'imi alacağım. Base U R L artı, yani şimdi ben burada e, o güne ait taskları altta listeleyecektim. Yani şurada emülatör üzerinde alt tarafta gelecek yerler e, bugünün e, taskları olacak. Bugünün taskını getiren e, A P I U R L'imiz de hemen buradan bakalım. E, task controller'a gidiyorum. E, burada task get all with today var. E, get e, all with day demişiz. E, aslında bunun da şu şekilde e, işlemini yapabilirdik. Burayı da aynı şekilde isim verip e, sadece bunun sonuna parametre olarak da ekleyebilirdik. Yani iki tane farklı isim de yazmışız. Bu bizim için aslında temelde çok büyük bir problem değil. E, fakat e, yani yapılsa güzel olur, güzel durur. E, ikisini aynı isimde tutacağım. With day diye şu şekil. With day, with day ama bunun sonunda bir property olacak aslında. E, fakat ben bu property'den dolayı sıkıntı çekmiştim sanırım. E, ondan dolayı bu şekil bir düzeltim yapmıştık. E, bir dahaki, yani önceki videoda öyle hatırlıyorum. O zaman şimdilik dokunmayalım. Şu şekil e, with today olanı getir. Şu şekil hemen geldim. E, tırnak aç. Slash e, task slash şu şekil e, devam ediyorum. Burada şimdi e, property devamında bir property vereceğiz. Onun için şu şekil e, bir ifade kullanıyor olacağım. E, hemen geldim şu şekil. Dolar işareti. Burada hemen e, A P I'mizi bir ayağa kaldıralım. A P I üzerinden bir deneme yapalım. E, şu şekil. A P I'yi ayağa kaldırdım. Şimdi U R L nasıl oluyor onu tam görelim istiyorum. E, şu an ben today istek atacağım için get all with today. Today'de herhangi bir parametre vermeme gerek yokmuş. Dolar işaretine de aslında gerek yokmuş. Şu an bugüne ait bir task'ım olmadığı için getirmedi. Şu şekil bir ifade olması yetiyormuş aslında. Şu şekilde bir ifade olması yetiyormuş. Hemen geldim. E, durduruyorum. E, doları da kaldırıyorum. Buna da gerek yokmuş. E, şu şekil bir ifade. Okey. Tamamdır. E, hemen buraya e, metodun türünü belirtiyorum. H T T P metot e, nokta get şeklinde verdim. Bitti. E, burada task'a gitti bu. Neye kızdı? Ben burada list demişim. List dönecek aslında geriye. E, şuraya zaten task deme nedenim de list almaktı. Tek bir task dönsün istemiyorum aslında. Şimdi devam ediyorum. Buradan shift enter diyorum. Bir alt satıra geçmiş olduk. Settings eşittir aynı şekilde. Evet, aslında copy paste gideceğim şu şekil. Burada da bir e, await ile get metodu çağıracağız. Burada settings model şeklinde isim verdik. Okey. E, base U R L'im yine aynı. Burada artık e, settings'e gidiyor olacağım. Settings ve burada devamında bir e, endpoint ismi yoktu çünkü şöyle hatırlayacağız. Zaten biz bunu e, App X M L J S içerisinde çağırdığımızdan dolayı biliyorum. Aynı şekilde ayarları çekiyor olacağız. Onu da buradan çekiyor olacağız. Tamamdır. Şimdi buraya bir e, breakpoint koyalım. Bakalım ilgili modellerimizi çekebiliyor muyuz? Bugüne ait bir veri yoktu. E, belki veri girişini hemen yaparız. Bir veri tabanı üzerinden. Bir ayağa kaldıralım projemizi. E, ama bir saniye, erken davrandık. Şimdi ben bu e, metodu yazdım ama metodu çağırmadım. Bir şeye yaramayacaktır. Burada bir constructor oluşturalım hemen. Constructor. Bunun içerisinde çağırıyor olacağım. Get e, homepage details şeklinde. E, şimdi hemen uygulamamızı bir ayağa kaldıralım e, demeden önce ben bunları aslında bir kaldıralım, hatayı görelim. Şimdi bu şekilde devam ediyor olsaydık şöyle bir hata alacaktık. E, ben bunları I O C container'a malum yani kaydetmedim, tanıtmadım. Şimdi burada e, herhangi bir hata vermeyecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü e, ben gelip homepage e, içerisinde şu şekil e, bir tanımlama yapmadım. Normal uygulama çalışacaktır. Herhangi bir hata da vermeyecek şu an. E, hemen ayağa kalktığını görelim. E, devamında şöyle bir sıkıntımız olacak. Biz e, buraya binding context içerisinde view modelimizi vermek isteyeceğiz. Bu view modeli verdiğimiz zaman e, sıkıntı çıkacak. E, çünkü constructor'da bunu görmüyor. E, kızacak bize. Onun için gelip e, .NET e, .NET diyorum pardon. E, MAUI Program J S'te e, aynı sayfalarımızı tanıttığımız gibi I O C container'a e, onları da tanıtacağız. Gördüğünüz gibi homepage'de bir hata vermedi şu an. Mesela hemen geliyorum şurada. E, home e, view model diyorum ve view model diyeceğim. Ardından şu şekil e, binding context eşittir view model şeklinde verdim. Şimdi tekrardan bir ayağa kaldıracağım. Şimdi hata vermesini bekliyorum. Çünkü bu yok. Bunu göremeyecek, dolduramayacak. I O C container'a tanıtmamıştık. Hemen ardından I O C container'a tanıtacağız. Hatayı görelim. Burada patlamasını bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi e, view modeli atamıyor, atayamıyor. Hemen geleceğiz şu şekil MAUI programa. Şunları direkt kopyalayacağım aslında. Hemen. E, burada page gördüğüm yerlere aslında hemen şöyle Alt G R ile gidebiliyorduk. Şu şekil. Alt G R tuşuna tıklıyorum. Toplu şekilde değiştireceğim. Teker teker değiştirmektense şu şekil. View model. Okey. Şimdi düzelmesini bekliyordum aslında. Hı, okey. Using'i eklemedik. MyTasker view model ekledik. Buraya kızdı. Buraya niye kızdı? Control Space ile düzeliyor mu? Hayır. Ee, bunun ismini mi yanlış yazdık? Deleted e, demişiz. Halbuki deleted task dememiz gerekiyormuş. Hemen bunun da adını düzeltelim. Şu şekil. Sadece page kısmını değiştiriyorduk. Bu bir kural falan değil. Tamamıyla hiyerarşiye uymak için yaptım. Bu şekil. Tamamdır. Şimdi tekrardan projeyi ayağa kaldıracağım.
E, bu sefer e, home page'de herhangi bir sıkıntı olmasını beklemiyorum ve e, buraya debug koymuştuk. Debug'a da düşmesini bekliyorum. Breakpoint koymuştuk. Breakpoint'e düştü, gördünüz. Hemen e, ilgili istek sonucunda settings'e e, atamalar yapıldı. Fakat e, task içerisinde count sıfır geliyor. Çünkü e, veri tabanında ilgili veri yok. E, veriyi de ekleyebiliriz. Şu şekilde gelelim. Veri tabanından değil, buradan ekleyelim. E, şu şekilde hemen tanıtalım. Geldim. Try to it diyorum. Bu emülatörü aşağı indireceğim. Hı. I D, created date, updated date vermemize gerek yok. Is active true kalsın. E, task e, test bir iki üç diyeceğim. E, content e, test amaçlı nokta net MAUI uygulamamız için yazdık şeklinde bir ibare. E, tarih olarak iki gün sonrasını verelim şu şekil. Is favorite true olsun ya da false olsun. Sonradan ekleriz. Status e, kısmımız var. Bu e, status sıfır olacak. Color kısmına da şimdilik başlangıç olarak e, işte on, on, on vereceğim. Şu şekil ekleyelim. True verdi. Birkaç tane daha ekleyelim. E, test bir iki üç, e, bir iki üç dört diyelim. Deneme amaçlı yazdık diyelim. Bunun da tarihi yirmi bir olsun. Bunun is favorite true olsun. Şu şekil ekledik. Ee, birkaç tane daha böyle ekleyelim. beş diyelim. Ee, deneme tire bir diyelim şu şekil. Aynı gün olsun. Bu test date bizim için önemli. Bir tane daha bugün için ekleyelim. on sekiz. on sekiz. Aslında bu önemli. Bu bugünü gösteriyor. Buna eklememiz gerekiyordu. Ee, şu şekil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyelim. altı, altı, yedi oldu. Şu şekil deneme iki. Ee, ekleyelim. Ardından deneme üç diyelim. Şurada altıyı ekleyelim. Ee, favorite false olsun. Şöyle birkaç tane daha ekleyelim. İşte şu şekil. Ee, deneme yedi şeklinde böyle saati değiştirebiliriz. Bize kalmıştı bunlar. on altı dedik. Ekledik. Ee, şu şekil ismi değiştirelim. Deneme yedi diyelim. Ekleyelim bir tane daha aynı saatte. Yazı yazalım. Ekleyelim. Biraz çok gözüksün. Şu şekil. Deneme on diyelim. Şu şekil. Favorite aynen. Tamamdır. Şimdi buradan listeleyelim today'i. Bakalım kaç tane getirecek. Burada bize eklediğimiz kadarını getiriyor aslında. on sekiz. Tarih on sekiz olanları getiriyor aslında test date'i. O yirmi birinde eklediklerimiz gelmeyecektir. Okey. Tamamdır. Şimdi hemen uygulamamızdan tekrardan deneyelim. Ben şimdi buraya breakpoint koyacağım. Ee, uygulamayı yeniden kaldırmayacağım. Create task'e gidiyorum. Tekrar homepage'e geliyorum. Ee, tabii tanıttığımız için tekrar gelmiyor. Tekrar ayağa kaldırdık. Hızlı bir şekilde. Düştü debug'a. Burada beş tanesini de getirdiğini gördük. Başarılı bir şekilde getiriyor. Artık bunları e, yavaş yavaş e, U I tarafında, yani buraya model olarak ekliyor oluruz. İlgili işlemlerimizi yaparız. E, bu derslik bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.